Kavganın fitili söylemezsem olmazdı ateşlendi. Cuma günü Selen Görgüzel, ben Merve Boluğur'un annesinin yerinde olsam onu pataklarım dedi. Cevap gecikmedi Merve Boluğur'dan. Bakalım neler söylemiş. Buyurun.
Olay, olay, olay! Kavganın fitili söylemezsem olmaz da ateşlendi.
Annesi olsam, ablası olsam pataklayacağım yani. Pataklayacağım yani. Bu kadar yetenekli.
Selen Görgüzel'in olay olan Merve Boluğur yorumuna Merve'den jet yanıt geldi. Programımıza konuk olan Selen Görgüzel'in Merve Boluğur yorumları gündeme bomba gibi düşmüştü.
Okuyamadığı halde şarkı paylaşıyor. Yani bir insanın gerçekten çok iyi olduğunu iddia ettiği bir şeydi.
Şimdi bir kere bu kız...
Boluğur o yorumlara kayıtsız kalmadı. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Merve Boluğur Selen Görgüzel gerilimi nasıl alevlendi? Merve Boluğur Görgüzel'i hedef mi aldı? Magazin dünyasının olay olacak yeni polemiğinin işte detayları. Oyuncu, şarkıcı, on parmağında on marifet Selen Görgüzel. O dönemki eşi Hamdi Alkan'ın en önden izlediği oyunda rol arkadaşıyla öpüşme sahnesiyle magazin dünyasını sarsmıştı. Sahne sonrası kıskançlık kriz dedikoduları beraberinde gelmişti. Çiftin olay sonrası ani ayrılığı iddiaları güçlendirmişti. Alkan ayrılığı sonrası önce ayı kanı açıklaması,
Ve bunu araştırdıkları zaman ayıların kanlarının da artık insana enjekte edilebilip kas ve kemik yapısını kuvvetlendirebilitesinin olduğu ispatlandı.
ardından fakir sevgili istemem dedikten sonra çark edip asgari ücrete bile razıyım diyen Görgüzel, magazin gündemini belirleyen programımız Söylemezsem Olmaz'a konuk olmuş, çarpıcı açıklamalarıyla ses getirmişti. Oyuncu Mert Aydın'la olan belirsiz ilişkisi şimdilerin sönen bir döneminse başarılı yıldızı Merve Boluğur hakkında içimizden geçen düşünceleri dobra dobra söyledi. Görgüzel, Boluğur'un başarısız olduğu halde ısrarla devam ettirdiği seslendirmelerle ilgili net konuştu. Merve Boluğur'un popüler şarkı antidepresan yorumu hakkında Merve'yi şarkıcı olarak görmüyorum dedi.
Evet, ha.
Ve bence çok da iyi bir oyuncu. Dolayısıyla da hakkını veriyorum vermem
Evet.
Ha, oyuncu olarak diyorsun.
gereken yerde. Ve bu kızcağız sürekli böyle sosyal medyadan okuyamadığı halde şarkı paylaşıyor. Yani bir insanın gerçekten çok iyi olduğunu iddia ettiği
Şimdi bir kere bu...
Dobralı ile bilinen şarkıcı ve oyuncu Merve Boluğur'un eskisi kadar rağbet görmediğini ve bu yüzden şarkıcı olduğunu da vurguladı. Mert'le müzik için evlendi sözleriyle Görgüzel Boluğur'u kızdırmaya devam etti.
rağbet görmüyor şeyden, sektörde çok proje, yani proje teklifi almıyor.
Sektörde. Hı.
Zaten alsa hayata geçer. Almadığı için müzik dünyasında kendini var edip o şekilde belki de var olmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Hı.
Bu tamamen sektörel bir yorum, yani bildiğim bir şey olduğu için değil.
Hı.
Bir de zaten yaptığı evlilik de hani müzik insanıyla yaptı.
Ha.
Belki bu anlamda desteklenirim ve Hani buradan yürürüm çünkü belli ki artık oyunculuktan çok bir şey gelmeyecek.
Oradan yürürüm.
Geçtiğimiz günlerde televizyon efsanesi Aşk-ı Memnu'nun yeniden film olarak ekranlara geleceği haberi gündemin üst sıralarında yerini almış, yeni Bihter olacağı kesinleşen Farah Zeynep Abdullah ve eski Bihter Beren Saat sosyal medyada kıyas yağmuruna tutulmuştu. Bazı kullanıcılar Bihter rolüne Merve Boluğur'u yakıştırmıştı. Görgüzel Merve'ye acımadı. Merve Bihter'i oynasa projenin tutacağı bile meçhul dedi.
Ama hani eğer Bihter olarak oynasa mesela proje tutar mı? Orası tartışılır, halkın takdiri.
Son olarak söylediği iyi niyetli cümlelerle tüm toplumun ortak sesi olan Selen Görgüzel, Merve'ye kızıyorum, annesi olarak pataklardım cümleleriyle Merve'yi çok kızdırdı.
Kendine bunu
Yani niye yapıyorsun bunu kendine? Vallahi annesi olsam, ablası olsam pataklayacağım yani. Bu kadar yetenekli, bu kadar iyi projelerde sen yer almışsın. Neden bu kadar kendini ayın oyun bir halde dejenere ediyorsun ki?
Boluğur Selen Görgüzel'e sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla ateş püskürdü. Gerilim arttı. Artık beni konuşmayın. Ablacığım benim gibi güzel değilsin. Sesin asıl senin yok. Onun bunun karısı olarak gündemdesin. Ben tırnaklarımla kariyer yaptım. Bir de dedikodu yaparak ve beni kıskanarak daha da bozuk psikolojini sergiliyorsun. Ne olur benimle ilgili konuşmayın. Susun ya. Ben bu sektörden daha kimseye laf etmedim. Ama benim adımı ağzına almaya çok sıkıldım sizin gibi varlıklardan. Magazin programlarından rica ediyorum. Hiç konuşulmak istemiyorum. Ben kendi halimde takılan bir insanım. Gerilim yüksek açıklaması sonrası Bebek'te kameralara yansıyan Merve Boluğur sessizliğe büründü. Selen Görgüzel ve Mert Aydın'ın yaşanılan krizi sonrası birlikte sahne alması hakkında konuşmazken Görgüzel muhabirlerin sorduğu Merve Boluğur sorularına cevap vermedi.
Merve Hanım. Mert Bey de bugün Selen Hanım'ı ziyarete gitti.
Karşılıklı haberlerin ve açıklamaların havada uçuştu. Merve Selen polemiğinin akıbeti ise merak konusu oldu.
Evet, şimdi Merve Boluğur ve Selen Görgüzel. Şimdi Selen Görgüzel Cuma günü konuğumuzda, enerjisi muazzam. O kadar da severiz ki Selen'i. Ama dedi ben Merve'nin yerinde olsam, bence iyi niyetiyle söyledi ama.
son derece abla minvalinde söyledi.
Nasihat eder gibi söyledi. Ve bir cevap geldi. Selen hattımızdaysa Selen'in de cevabını ona soralım. Çünkü Mert Aydın'a bir öpücük kondurdu.
Selen günaydın.
Herhalde cevabı verdi.
Bir şey soracağım sana.
Günaydın.
Sen onun bunun karısı mısın?
Onun bunun değil. Hiç kimsenin karısı değilim şu anda.
<laughs> Yaşasın diye bekarım. Evet.
Maalesef bekarım hala.
<laughs> Maalesef diyor. Şimdi Selen, sen orada aslında niyetini söylersen ne demek istedin? Yanlış mı anlaşıldı ya da tam anlamıyla doğru mu anlaşıldı? Neden böyle bir hale geldi konu?
Ya tabii ki yanlış anlaşıldığım çok aşikar. Ebru'cum sana da merhabalar bu arada.
Günaydın fıstığım, günaydın.
Herkese günaydın.
Günaydın, günaydın.
Artucuğum, Bircan'cığım.
Günaydın.
Günaydın bir tanem.
Ya şöyle ki biz tabii şimdi yetiştirdiğimiz tarzda bizim büyüklerimiz bizimle böyle bir şeyler söylediği zaman hani biz dinlerdik. Ne bileyim biz böyle büyüdüğümüz için hani ben de tamamen iyi niyetle benden yaşça da küçük olduğu için ondan sonra benim de çok sevdiğim bir kardeşimle de yapmış evlilikten dolayı hani böyle bir gelinimiz gibi gördüğüm için o samimiyetle bir abla olarak bir yorumda bulundum iyi niyetle ama yanlış anlaşıldı belli ki. Yanlış anlaşılma sebebi de bilemiyorum artık. Onun ben karar merci değilim ama yanlış anlaşılmak çirkin bir şeye maalesef böyle sonuç verdi. İşte yanlış anlaşılmalar gereksiz kalp kırmalara, gereksiz gündemlere sebebiyet veriyor. O yüzden ben artık susacağım ya. <laughs> Ben çünkü ne desem yanlış anlaşılıyorum.
Ama Selen senin bir açıklaman var. Allah kardeşimizi kurtardı diyorsun boşandıktan sonra.
Tabii ben de biraz sahne günüm Mert geldi sahneme. Ondan sonra çünkü o da çok üzüldü. Aile gibi bir iletişimde, ilişkide olduğumuz için biz Mert'le hani böyle bir şeyden benim ne kadar üzülebileceğimi düşünerekten onun yanımda olmak istedi. Sahneyi paylaştık beraber.
Ama senin yanında olması da başka bir şeye sebep olmaz mı? Yani karısının yanında durması gerekmiyor muydu?
Eski karısı.
Ama artık onun karısı değil, eski karısı ve zaten hani eski karısı vasfını almasındaki sebep de belki de bu tarz tutumlar.
Eski karısı da olsa.
Belki de işte bak ben de böyle düşünüyorum mu subliminal olarak belki de anlatmak istedi. Çünkü birbirlerini severek evlendiler. Neyse onların hani ilişkisiyle ilgili konuşmak bana düşmez ve ben de zaten programda hani programın formatı gereği orada konuk yorumcu olarak oturduğum için gelen VTR'yi yorumladım. Bir de dediğim gibi o ilişkimiz olduğu için daha böyle bir sahiplenici bir tavırla. Hani bize de yaparlardı bunu. Bak iki tane patak atacağım her sana falan gibilerinden. Ondan sonra o sebepten dolayı konuştum. Yoksa zaten benim hani bir üçüncü şahısla ilgili konuştuğum hiç görülmemiştir. Bir de işte o gün Demet'le ilgili yine öneride bulunur bir yorumdu. Yoksa benim üçüncü şahıslarla ilgili konuşmak gibi bir adetim hiç yok. Çünkü kendimle zaten o kadar çok <laughs> kafayı yemiş ve kendimle o kadar meşgul bir insanım ki.
Ama Selen'ciğim bir şey,
O gün program gereği gelen VTR'yi değerlendirdim o kadar.
Selen bir şey soracağım. Tamam şimdi yorum yapıyorsun ve cevap verdim diyorsun ama bunu tabii polemik olsun diye yapmadım diyorsun ama bunu televizyonda yapıyorsun. O zaman bu kadar çok seviyorsan telefon açarsın, dersin ki Merveciğim bak bu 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 ya da Demetciğim bu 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 dersin, polemik olmaz. Şimdi biz birbirimize oyun oynamayı bırakalım.
Ay niye canım öyle bir şey desin?
Tabii ki biz bunun manşetlere çıkacağını biliyoruz.
Hayır Artucuğum niye desin öyle bir şey?
Hayır hayır.
Kim kaç tane açıklama yapıyor ki söyledikten sonra?
Hayır hayır. İşte ben de diyorum ki yani biz bu açıklamanın Selen Görgüzel, şimdi sen ünlü birisin.
Yok. O zaman ben şöyle bir şey var. Televizyonda önüme gelen VTR'nin ne geleceğini bilmiyorum ben orada konukken. Orada X bir insanla ilgili çıksa onunla ilgili konuşacak. Ne yapacağım? Önceden onları mı ben arayacağım? Bakın ben sizle ilgili şunu hissediyorum diye. Aklıma geliyor yani orada VTR girince konuyla ilgili duygum aklıma geliyor, paylaşıyorum. Yoksa oturup da hayatımı bunlarla geçirmiyorum ben. O yüzden de gidip ne Demet'i ne Merve'yi arama ihtiyacı duymuyorum yani. Gözüme gelince haber, fikri aklıma geliyor, düşüncem aklıma geliyor. Yoksa oturup da bunlarla yaşamıyorum yani.
Hayır hayır, sen burada son derece haklısın.
Yoksa ararım tabii ki.
Ben sadece burada geri vites yapmana gerek yok. Çünkü zaten sen Selen Görgüzel, sen ünlü bir kadınsın. Tabii ki söyleyeceğin şeyler manşet olacaktır ki kendine göre doğru şeyleri düşünüp söylüyorsun.
Diyorum ben.
Bunda bir problem yok. Sen sadece iyi niyetle söyledin ama bunun afişe olmaması gibi bir şey söz konusu değil.
Olsun zaten. Yani ben kötü bir şey söylemedim ki.
Aynen, aynen.
Benim söylediğimde kötü hiçbir şey yok. Art niyetli hiçbir şey yok. Bana verilen cevap maalesef yanlış anlaşılmadan kaynaklı bu işi afişe etti.
Evet, bence de
Yoksa benim afişe olacak bir açıklamam yoktu ki orada.
Sana verilen cevap daha biraz daha sert ve ağırdı.
ağır.
Biz acaba senin cevabın var mı diye bağladık ama senin de yine kibarlığından vazgeçmiyorsun.
Boşanmış olduğunu söyledin. Yani kocalarınla gündem olmadığını söyledin. Dolayısıyla da yani
Ya kocalarım derken sanki 7 kocalı yürümüzüm. <laughs>
Yok yok, zaten senden yaşça daha küçük olduğunu deklare ediyor ama evlilik sayınız aynı Merve ile.
<laughs>
Ya inşallah bundan sonra gerçekten iyi ve mutlu olsun. Ben çünkü iyi ve başarılı olmuş insanların bunu daha sürdürebilir olmasını görmeyi tercih ederim. Benim hiç kimseye karşı kötü bir niyetim, kötü bir temennim olamaz. Tabii ki yaşımdan...
peki neden Mert'i öptün? Yani neden Mert'i öptün son soru olarak?
Ay çok tatlı çaldı.
Çok tatlı çaldı.
Biz orada sahnede böyle onun o masum masum çalması, ondan sonra beraber orada şarkı okumamız falan.
Çok tatlı çaldı.
Onun, ben hep sararım, öperim. Ondan sonra tabii öperken de fotoğraflanınca ben de onu paylaştım güzel bir kere.
Her şeyi masum yaptın yani.
Peki. Anladım.
Ben zaten masumum canım.
Ama Selen be. Sen hadi.
<laughs> Seni seviyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok öptük. Seni seviyoruz.
Sizi seviyorum.
<laughs>
Seni çok anneciğini de çok öpüyoruz
Kolay gelsin.
Çok öpüyoruz.
hayatım. Güzeller güzeli kızını da öpüyoruz.
Çok sağ olun. Çok seviyorum. Bye.
Sağ ol.